Evet, değerli Fenerbahçe Üniversitesi mensupları, Büyük Fenerbahçe camiası, Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 82. yılında, Cumhuriyetimizin de 97. yılına girdik. 29 Ekim itibariyle bu özel günde Kurumsal İletişim Direktörlüğümüzün marifetiyle tertip edilen bu etkinlikte hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Yarım saat civarında bir konuşma planladım. Gerçekçilik, vizyon ve sürdürülebilirlik 21. yüzyılda Atatürk'ü anlamak başlıklı bir konuşma. Şimdi bu tip konuşmalarda genelde yurt içine bakılıyor ve bir teviye, birbirinin tekrarı konuşmalar yapıyor. Biraz farklılaştırmak istedim. Bizim alanda mukayeseli analiz dediğimiz bir şey var. Karşılaştırmalı analizler yaparız ki bir rejimin ya da bir siyasi liderin ya da siyasi tarihte bir hadisenin farkı diğeriyle mukayese edildiği vakit daha da belirginleşsin. Bugün komşu ülkeye, İran'a, Kaşkar Hanedanı'na son veren Rıza Şah Pehlevi ile Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir cumhuriyet vizyonlarını mukayese etmek suretiyle bir analiz yapmak istiyorum. Daha sonra da yine Atatürk'ün Türkiye'ye koyduğu hedefler çerçevesinde bu hedeflerin ne kadar sürdürülebilir olduğu ve günümüzde ne kadar sahip çıkıldığına yönelik bir takım mülahazalarda bulunmak istiyorum. Şimdi gerçekçilik dediğimiz vakit tabii Mustafa Kemal bu direniş hareketini, yani İngilizlerin sponsorluğundaki Yunanistan ordusuna karşı örgütlediği bu direniş hareketine giden yolda alternatifleri çok iyi değerlendiren, son derece gerçekçi olan bir siyaset takip etti. Fakat bu bir anda olmadı. Esasında çok küçük yaşlardan beri onu bu gerçekçiliğe iten bazı olayların yaşandığını görüyoruz. Ve bir şekilde de bu gerçekçi olmaması ya da küçük yaşlarda bu gerçekçiliği öğrenme sürecinde bir takım sürgünlere uğradığını görüyoruz. Evvela 1905 Şam'a sürüldü 5. Ordu. Neden? İşte 2. Abdülhamit dönemine karşı, onun istibdadına karşı bir Vatan Gazetesi çıkarttı arkadaşlarıyla, tek sayfalık siyasi bir muhalif çizgide bir gazete bu. Tabii rejime karşı Harbiye'den mezun oldu. İşte bugünkü Milli Savunma Üniversitesi, Kara Harp Okulu. Orada arkadaşlarıyla Ali Fuat Cebesoy bir siyasi gazete çıkartıyor ve çorak topraklara 5. Ordu'ya sürüldü. Yaklaşık 3 senesine mal oldu.
İşte oradan Beyrut'a gitti, daha sonra Selanik'e geldi, memnun olmadı orada. Oradan kurtulması epey bir zamanını aldı. Yine tabii kendi başarıların ve kapasitesinin farkında olan birisi bu konuşmalarına da yansıyor. Yani İttihat ve Terakki çevrelerinde ileride ben şöyle olacağım, iktidara geleceğim, hepinize bir takım görevler vereceğim gibi konuşmalar yapıyor. Yine İttihat ve Terakki'nin önde gelenlerini eleştirdiğini görüyoruz. Ulu Orta, işte Enver, Talat ve Cemal Triumvirası tarafından yönetiliyordu biliyorsunuz. O zamanki baş rakibi Enver Paşa Mustafa Kemal'in. Tabii o dönemde siyasi gücü de olduğu için çok erken yaşlarda paşalığa erişti. İşte Harbiye Nazırı oldu, saraya damat oldu, çok çabuk ilerledi ve Mustafa Kemal'in de farkında olan birisi Enver ve sistematik olarak iktidar merkezlerinden uzaklaştırıldığını görüyoruz. İşte bunun bir tezahürü 1908'de Trablusgarp sürgünü. Bu bildiğimiz 1911 Trablusgarp cephesi değil yalnız. Ondan 3 sene evvel 1908'de bir daha bir sürgün niteliğinde bir göreve gönderildi Mustafa Kemal. Sebep ne? Sebep kendisine doğrudan böyle bir emrivakiyle tebliğ edilen bir görev. Ulu Orta İttihat ve Terakki'nin yönetimini eleştirmesi, askerle sivil siyasetin karışmasına yönelik bir takım eleştirilerde bulunması ve yine askerlik bilimine dair son derece somut bir takım önerilerde bulunması. Fakat bunlar tabii hoşa gitmedi o dönemde ve 1908'de bu Trablusgarp'ta kısa bir görevi oldu. Yine 1913 yılına geldiğimizde bu sefer de bir Sofya, yine sürgün niteliğinde. Bunların tabii resmi adı sürgün değil ama biliniyor. Yani esas mesele Mustafa Kemal'i iktidar çevrelerinden ya da merkezden uzaklaştırmak. İşte 1913'te yakın arkadaşı Ali Fethi Okyar, daha sonradan soyadı kanunu Okyar soyadını alan Fethi Bey, Sofya'ya sefir atandığı vakit o da onun yanına askeri ateşe atanıyor. Tabii bütün bunların da bir takım yansımaları oluyor. Yani Sofya'da batılı tarzda Carmen Operası'nı dinliyor. Bir takım maskeli balolara katılıyor. Oralarda gayrimüslimlerle daha fazla hemhal oluyor ve bir takım batılılık vizyonu da oluşuyor. Bu sadece Sofya'da değil, Selanik'te de oluşuyor. Orası da gayrimüslimlerin son derece yoğun olarak yaşadığı bir bölgeydi. Ve Mustafa Kemal tipik bir Anadolu kültüründen gelen bir insan değil. Bir de tabii bu modernleşme sürecinde batılı okullarda okuması da son derece önemli. Yani bu batılı okullarda okuması ne anlama geliyor? Batılı düşünürlerin kitaplarını okuyor. Fransız yazarları okuyor, İngiliz siyasi tarihini okuyor ve algısı bir şekilde açılıyor. Hem uluslararası siyasete ilişkin hem de askerlik bilimine ilişkin bir takım çalışmalarda bulunuyor. Şimdi gelelim İran'a.
Şimdi Mustafa Kemal'in 1919 ile 1923 arasında 4 sene bir emeği var. Bu 4 senelik emeği İran Muhammed Rıza Pehlevi bir aya sıkıştırmaya kalktı ve başarısız bir cumhuriyet kurma girişimi var. Şimdi neden söylüyorum bunu? Çünkü bir tarafta bir 4 senelik ince ince boya gibi işlenen, işte Rauf Orbay'dan Ali Fuat Cebesoy'una, Refet Beles'ine bütün o dönemin nüfuzlu insanları tek çatı altında toplayan, işte muhalifleri ikinci grubu bir şekilde tasfiye eden ve gerektiği vakit, gerektiği kelimeleri özenle seçen, mesela Cumhuriyet kavramını Ulu Orta her zaman söylemedi ta zaman gelene kadar. Mazhar Müfit de Erzurum Kongresi sırasında gizli kapaklı bir şekilde sadece ona bahsetti. Ama Cumhuriyet kavramından çok fazla açık etmiyordu. Çünkü o zaman saltanat uğruna bir mücadele veriyordu. Fakat bu siyasi zekası ya da siyasi manevraları, bu tip kasları Muhammed Rıza Şah Pehlevi'nin Mustafa Kemal kadar gelişmediği görülüyor ve biraz alelacele, amiyane tabirle karga tulumba, palas pandıras diyebileceğimiz bir cumhuriyeti kurma girişiminde bulunuyor. Kime karşı? Kaşgar Hanedanı'na karşı. O zaman ordunun başında asker Rıza Pehlevi ve 1924, 21 Mart 1924 Nevruz'u, yani yeni yılı İran'ın, o tarihten önce bir cumhuriyet kurma girişimi var ve bunda başarısız oluyor. Niçin? Çünkü esas bu başarısızlıkta Mustafa Kemal'in de rolü var. Çok enteresan. Bu da pek fazla gündeme gelmez. Çünkü ilk cumhuriyet kurma girişimleri, yani hanedanı tasfiye edecek. Nasıl Osmanoğulları tasfiye edildi Türkiye'de, Türk siyasal hayatında. Orada da Kaşgar Hanedanı tasfiye edip bir cumhuriyet kurmak istiyor Rıza Pehlevi. Peki ne oldu? Esasında buna karşı çıkanlar kimler? Ulema ve esnaf. Ama ilk başta karşı çıkmadılar. Ne zaman karşı çıktılar biliyor musunuz? Mustafa Kemal ne zaman 3 Mart 1924'te halifeliği lağvetti? Şeriye ve Evkaf vekaletini lağvetti. Fakat halifelik tabii burada çok önemli. İşte Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu getirdi. O gün önemli bir gündü. 3 Mart 1924. Bu bir hafta sonra İran basınında göründü. Mustafa Kemal'in bu adımları, o zaman tabii internet yok, anında gitmiyor. Haber bir hafta sonra gitti ve Mustafa Kemal'in böyle bir halifeliği de lağvetmesiyle laikliği ve sekülerliği bu topraklarda ön plana çıkardı. Ve bunun da İran'a ihraç edilebileceği görülünce ulema dur dedi bu işe. Neye dur dedi? İşte cumhuriyet kurma fikrini bir şekilde laikliğin getirilmesi ve sekülerliğin öne çıkarılmasıyla bağdaştırdı. Halbuki Şii ulemanın halifelikle pek bir işi olmaz. Çünkü bunlar ayrı mezhepler. Biliyorsunuz bir tanesi Şiilik mezhebi, Hazreti Ali, Ebu Talib'in halifeliği ve onun soyundan gelenlerin halife olması gerektiğini öngören bir mezhep. Diğer tarafta işte bildiğimiz Sünni. Ama burada ulemanın çekindiği mesele Sünni hilafetin lağvedilmesi değil. Bu laik ve seküler akımın gelip kendisini de devirmesi. Dolayısıyla o dönemde işte 1924'ün Mart'ından evvel Şubat aylarında ulema kendine müzahir, kendine yakın esnafı sokağa dökmek suretiyle Cumhuriyet karşıtı gösterilerde bulundu ve Rıza Pehlevi Mustafa Kemal'in aksine bu gelişmelerin, bu isyanların, bir takım muhalif hareketlere hiçbir şekilde hazır değildi ve geri adım atmak zorunda kaldı. Ne yaptı? Kum şehrine gitti. Ulema ile görüştü. Ulema Pehlevi'ye bir ultimatom verdi. Bu Cumhuriyet işinden vazgeçti. Hemen döndü, geri adım attı ve tüm Cumhuriyet taraftarlarına bu Cumhuriyet fikrinden vazgeçmeleri gerektiğini telkin etti. Yani 2 ay içerisinde Rıza Pehlevi'nin Cumhuriyet vizyonu başladı ve bitti. Ve bunda dediğim gibi bu Türkiye'deki 3 Mart 1924 tarihli meclis oturumunun çok büyük bir önemi var. Çünkü o olmasa belki ulema bu kadar irite olmayacak ve Kaçkar Hanedanı'nın Cumhuriyet lehine lağvedilmesine göz yumacaktı. Hülasa Cumhuriyet ilan edilmedi İran'da. Fakat Kaçkar Hanedanı'nın sonu geldi. İşte 31 Ekim 1925 tarihi itibariyle bu sefer Pehlevi Hanedanı başladı ve işte 1941'e kadar Pehlevi iktidarda kalana kadar son derece keyfi bir yönetim sürdü. Fakat otoriter bir modernleşme örneği var. Yine seküler tandanslı bir reform sürecinden bahsediyoruz. İran'daki süreçten işte eğitimin yaygınlaştırılması, ordunun modernleşmesi, idarenin modernleştirilmesi gibi esasında batılı tipte bir takım reformlar uyguladı. 1934'te bu Türkiye'ye gelişi var. Suadiye'ye geldiler. Moda Deniz Kulübü'ne gittiler. Suadiye plajını gezdiler Mustafa Kemal'le. YouTube'da çok enteresan videoları var. Atatürk'ün çok özel konuşmaları var. Herkese izlemesini tavsiye ederim. Şimdi böyle bir mukayeseli analiz yaptıktan sonra gelelim bu işin sürdürülebilirliğine. Şimdi Mustafa Kemal bu yola çıkarken bir ifade kullandı. Bir çıpa koydu Türkiye'nin önüne. Muasır medeniyetler seviyesi. Bu muasır medeniyetler seviyesi ne diye baktığınız vakit muasır çağdaş demek, güncel demek. Tabii o dönemin çağdaşından bahsediyor. Hangi medeniyet o muasır medeniyet dediği, adını koymadı ama herkes biliyor. Batı medeniyeti. Hiç kuşkusuz Mustafa Kemal bu ülkenin kaderini ve çıpasını Batı medeniyetiyle örtüştürdü ve o yolda bir yol yürümesini salık verdi. Peki bu ne kadar içselleştirildi? Ya da bu ne kadar doğru? Şimdi 1923 Cumhuriyet'in kuruluşu, 1946'ya kadar bir tek parti rejimi var değil mi? Otoriter bir rejim. Yani meclise bakıyorsun sadece Cumhuriyet Halk Partisi var orada.
Peki böyle bir tek parti rejimi mi arzuladı Atatürk? Hayır. Nereden biliyoruz arzulamadığını? Çünkü iki kere çok partili hayat girişimi var. Evvela 1924 yılında işte Kazım Karabekir ve diğer muhaliflerin kurduğu bir Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası deneyimi var. Çok kısa bir süre sonra Şeyh Said İsyanı'yla Takrir-i Sükun gibi ceberrut bir yasayla muhalefet bastırılmak durumunda kaldı. Çünkü aniden karşı devrimin merkezi oluveriyor. Diğer yanda 1930'da Serbest Fırka deneyimi var. O da çok yakın arkadaşı Fethi Okyar'a kurdurttuğunu. Yine o da işte İzmir'de bir takım olaylara sebebiyet verdi. Karşı devrimin merkezi oluyor. Yani liberal bir parti kurmaya kalkıyorsunuz. Devrim karşıtları da orada toplanıyor. Neden? Bir takım irticai faaliyetlerde bulunabilmek için. Dolayısıyla iki tane çok partili hayat girişimi var Mustafa Kemal Atatürk'ün. Fakat ömrü vefa etmedi ve ancak ondan sonra işte İsmet İnönü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu çok partili hayata geçebildi. Bununla ilgili tabii bir takım şayialar da dolaşıyor. İşte İsmet İnönü çok partili hayata ya da demokrasiye Amerikalıların baskısıyla mı geçti, kendi iradesiyle mi geçti gibi. Ben bunun Amerikan arşivlerinden baktım. Bir kitap olarak da hazırladım. Yani Türk siyasal hayatında demokrasiye geçişte Amerikalıların baskısı var mı yok mu? Bunu ben Amerikan Dışişleri arşivlerinden baktım. Yani olsaydı eğer Washington'ın buradaki Amerika'nın Ankara Büyükelçisi'ne bir takım talimatlar vermesi gerekirdi. İşte baskı yap, çok partili hayata geçsinler vesaire gibi. Bunların hiçbirinin olmadığını gördük. Ve İsmet İnönü tamamen kendi hür iradesiyle 1946 yılının Aralık ayında evvela Milli Kalkınma Partisi Nuri Demirağ'ın, daha sonra Adnan Menderes ve Dörtlü Takrir'den sonra işte Celal Bayar'ın, Refik Koraltan'ın bulunduğu Fuat Köprülü'nün Demokrat Parti'nin kurulmasıyla çok partili hayata geçti. 46 seçimleri çok dürüst bir seçim değildi. Fakat 1950'de barışçıl şekilde Türkiye'de iktidar el değiştirebildi. Tabii bu muasır medeniyet seviyesi, yani Batı ile olan ilişkiler siyasi parti fark etmeksizin, meşrep fark etmeksizin sürdürülebildiğini görüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Şimdi 1949 yılında NATO kuruldu. İsmet İnönü hükümeti bu NATO'ya, Kuzey Atlantik İşbirliği Örgütü'ne müracaat etti. Fakat buna üye olmak kime nasip oldu? Kimin döneminde nasip oldu? Adnan Menderes dönemine nasip oldu. Yani Kore Savaşı'na 1950'de asker gönderdik ve daha sonra işte Yunanistan'la beraber 1952 yılında NATO'ya üyeliğimiz gerçekleşti. 12 Mart 1947 bu Batı ile ilişkimiz açısından önemli bir tarih. Çünkü Truman Doktrini, dönemin Amerikan Başkanı Harry Truman 400 milyon dolar, 300'ü Yunanistan'a, 100'ü Türkiye'ye olmak suretiyle 400 milyon dolarla bir askeri yardım yapmayı taahhüt etti ve artık resmi olarak Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiki oldu. Şimdi Batı ile ilişkiler dediğimiz vakit bir bunun Amerika Birleşik Devletleri tarafı var, bir de Avrupa Birliği tarafı var. Avrupa tarafına baktığımızda o dönemki ismi Avrupa Ekonomik Topluluğu. Kim var?
1959 yılında başvuruluyor. Adnan Menderes iktidarı, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu. Avrupa Ekonomik Topluluğu'na bir ortaklık başvurusunda bulunuyor. İşte Mustafa Kemal'in gösterdiği muasır medeniyet seviyesiyle bir ilişki kurma, iltisaklanmanın bir tezahürü. Ne burada tabii esas amaç? Ekonomik saiklerle bu başvuru yapıldı. Çünkü aynı dönemde Yunanistan da daha önce başvuru yapmıştı. İşte benzer ihraç ürünleri var. Pamuğu, tütünü, inciri, fındığı, fıstığı. Bunlar Yunanistan girer de Türkiye giremezse o zaman Türkiye bir takım ekonomik olarak geride kalacak. Diğer taraftan tabii muasır medeniyet vizyonu da var. Yani Türkiye bir yerde olacaksa Batı'nın yanında olması gerekiyor. Neden? Cumhuriyet'in çünkü harcına karılmış bu. Atatürk muasır medeniyet demiş. 1960 yılında darbe oldu. 27 Mayıs darbesi. Çok tatsız hadiseler yaşandı biliyorsunuz. Daha sonra 1963 yılında bu ortaklık anlaşması, yani 1959'da Avrupa Ekonomik Topluluğu'na başvuran Menderes'in idealini kim gerçekleştirdi? 1963'te İsmet İnönü. Yani tamamen zıt siyasi kutuplar aynı idealde birleştirebildiğini göstermek istiyorum. Yani onu anlatmak istiyorum. Daha sonra 1963'te bu ortaklık anlaşmasını imzalandı. Bugün eşiniz, dostunuzdan duyanlarınız vardır. İngiltere'ye gitti, Londra'ya dükkan açtı. Hepsinin kökü buraya dayanır. Bu 63'teki ortaklık Ankara Anlaşması'na dayanır. Bu tabii üç veçeli bir anlaşmaydı. Önce hazırlık süreci, daha sonra geçiş süreci, en sonunda nihai evre. Ama görüyoruz ki bütün siyasi yelpazeden, her kanattan bu ideale sonsuz bir şekilde sarılındığını bugün şahit oluyoruz. 1970'te katma protokolü, yani ikinci aşamaya geçtiren anlaşmayı imzalayan kişi kim? Adalet Partisi'nin Genel Başkanı Süleyman Demirel. Ne bir sağ tandanslı bir parti. Peki tam üyelik başvurusu yapan kim? O da Turgut Özal. Anavatan iktidarında 1987'de yaptı. Yine siyasi yelpazenin farklı bir kanadından. Gene Mustafa Kemal'in idealinde, onun ideallerini sürdürülebilir kılmak amacıyla atılan bir adım. Ona tabii red cevabı verdi Avrupa dönemin Avrupa Birliği Komisyonu. Fakat 1999 yılında Türkiye Helsinki Zirvesi'nde tam üyelik adayı olarak gösterildi. O zaman kim var başta? O zaman da Ecevit hükümeti var. Yine farklı bir siyasi tandans, yine aynı ideal. Peki günümüze geliyoruz. 2005. Çok önemli bir tarih. Çünkü bu işin son evresi, artık nihai evresindeyiz. Tam üyelik müzakereleri başladı.
Kim başlattı bu müzakereleri? Adalet ve Kalkınma Partisi. Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde, AK Parti hükümetleri döneminde başladı. Yani bir takım siyasi mitinglerde ya da işte gazete köşelerinde bir şeyler eğilip bükülebilir ya da birilerini galeyana getirmek için, bir takım siyasi rant değiştirmek için bir takım ifadeler kullanılabilir ama görüyoruz ki siyasi yelpazenin her kanalından bunlar zorla yapılacak işler değil, gönülden bir şekilde Mustafa Kemal'in Türkiye'nin önüne koyduğu vizyona her kesimden, siyasi yelpazenin her unsurundan bir şekilde sarılındığını görüyoruz. Şimdi ben gelmeden bugün buraya sabah çok basit bir 2 dakikalık bir Google aramasıyla muasır medeniyetler ifadesini şöyle bir geçmişten, günümüzden geçmişe doğru son dönemde kimler kullandı? Onlara bir bakayım dedim ve onları çıkarttım. Şimdi size onlardan bahsedeyim. 19 Mart 2019 Tayyip Erdoğan'ın Twitter hesabı. Allah'ın izniyle ülkemizi Gazi Mustafa Kemal'in vasiyeti olan muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarmakta kararlıyız diye tweet var. 2012 Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesini çıkma hedefini hatırlatarak muasır medeniyetlerin çağdaş medeniyetlerin üzerinde olabilmemiz için en ileri demokratik standartları uygulayabilen, özgürlükleri en geniş şekilde tadabilen, insanların, gençlerin, herkesin düşüncelerini rahatlıkla konuşabildiği, ifade edebildiği ve onların gayet medeni bir şekilde tartışılabildiği bir ülke. Böyle olacak ki insanlar o zaman baskı altında olmayacaklar ve kendilerini mutlu hissedecekler. 10 Kasım 2010 Profesör Doktor Necmettin Erbakan yaptığı yazılı açıklamada Atatürk'ün muasır medeniyet hedefine ancak devleti ve milletiyle bütünleşmiş, ekonomik gelişmesini sağlamış, insan hak ve özgürlüklerini gerçekleştirmiş bir Türkiye ile ulaşabileceğini kaydetti. Kemal Kılıçdaroğlu 22 Nisan 2020 Güzel Cumhuriyetimizin temel ilkesi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesidir. Bu aynı zamanda sizlere bağımsızlık ve adalet üzerine inşa edilmiş bir mirasın da temelidir. Bu mirası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği muasır medeniyetler seviyesi ve onun da ilerisine taşıyacak olan sizlersiniz diye ifadeleri var. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in koyduğu hedefin siyasi yelpazenin tüm siyasi spektrumdaki her kanalındaki partiler tarafından sahiplenildiğinde bugün görmekteyiz. Bu vesileyle konuşmamı sonlandırırken yine Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle ve minnetle anıyoruz.